Mutfağımdan ve kanalımdan tekrar hepinize merhabalar. Bugün çok güzel bir lezzet yapacağız. Yoğurtlu erişte salatası birlikte. Şimdi öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Bir kase kadar eriştem var. Bir çay bardağına yakın yeşil mercimek kullanacağız. İki küçük kapya biberim, iki diş sarımsağım var. Bir tutam maydanoz kullanacağız. Biraz süzme yoğurt, bir avuç kadar ceviz içi, üç dört tane kornişon turşu kullanacağız. Bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağım var. Burada baharatlarım, kekiğim, nanem, tuzum, karabiberim ve toz kırmızı biberim var. Biraz da zeytinyağı kullanacağız. Şimdi bu güzel lezzeti yapmaya birlikte başlıyoruz. İlk işlem olarak mercimeklerimi güzelce yıkadım. Küçük bir sos tavama aldım. Böyle üzerine geçecek kadar biraz su veriyorum. Mercimeklerimin dağılmaması için biraz sirke, üzüm, elma hiç fark etmez. Hatta sirke yoksa biraz limon suyu da ekleyebilirsiniz. Böyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edip mercimeklerimi önce bir haşlayacağım. Şimdi tenceremin içerisine biraz zeytinyağımdan alıyorum. Biraz da tereyağımdan alıyorum. Ve yağımı güzelce bir eriteceğim önce. Yağım kızdı. Şimdi içerisine sarımsaklarımı ilave edip biraz önce bir pembeleştireceğim. Sarımsaklarımı güzelce kavurdum. Şimdi kapya biberlerimi ilave ediyorum. Ve biberlerimin de kokusu böyle çıkıp yumuşayana kadar biraz kavuracağım. Şimdi eriştelerimi ilave ediyorum. Eriştelerimi hafiften pembeleştireceğim. Eriştelerimi gayet güzel kavurdum. Şimdi artık üzerine geçecek kadar sıcak su veriyorum ve eriştelerimi pişireceğim. Eriştelerim suyunu çekmesine yakın böyle mercimeğimi haşladım ve kara suyundan arındırdım. Bunu da tencereme ilave ediyorum. Eriştelerim gayet güzel suyunu çekti. Haşlamadan bu şekilde yaparsanız salatanız daha lezzetli olacaktır. En son baharatlarımı ilave ediyorum ve biraz karıştırıp bunları demlendireceğim, soğutacağım. Ben bu arada maydanozlarımı ve kornişon turşularımı küçük küçük doğruyorum. Şimdi üzerinin cevizli sosunu hazırlıyoruz. Tavama biraz böyle zeytinyağımdan alıyorum. Hafiften kızdırıyorum. Şimdi üzerine böyle doğramış olduğum cevizlerimi alıp biraz kavuracağım yağımla beraber. Kavrulan cevizlerimin üzerine böyle birazcık toz kırmızı biberden ilave ediyorum. Ve artık sosumun altını kapatıyorum. Yoğurdumu salata kasemin içerisine aldım. Hafiften sulandırdım. Üzerine böyle bir diş sarımsak eziyorum. Şimdi yoğurdumun üzerine soğuyan eriştelerimi artık bir alıyorum.
Kornişon turşularımı ve maydanozlarımı da ilave ediyorum salatama. Ben erişte salatamı böyle servis tabağımın içerisine aldım. Üzerine de kavurmuş olduğum cevizimden maydanoz ve kekik gezdirdim. Gerçekten hem meze hem salata olarak sevdiklerinize ikram edebileceğiniz çok güzel bir lezzet daha bıraktım buraya. Eğer tarifimi denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yumuduk Mutfağa destek olduğunuz için çok mutluyum. Sizlerden ricam, Instagram hesabı açtım. Orayı da takip ederseniz çok sevinirim. Başka videolarda tekrar birlikte olacağız.